Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisi yeni bölümde siz de Emir ve Feride mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kumru ise belasını bulsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yemin dizisi yeni bölümde Semih'in Feride'ye etkilenmiş gibi bakması Emir'i rahatsız eder. Emir sürekli Feride'ye laf vurmaya devam eder. Fakat Feride bunun altında kalmaz. Semih'in sık sık Feride'yi görmesi Emir rahatsız eder. Ve Emir Semih'e devamlı eve gelmesinden rahatsız olduğunu söyler. Semih ise Emir'e Feride'yi kıskandığını mı söyler? Fakat Emir bunu inkar eder. Fakat Emir Feride'ye gönlünü kaptırmıştır. Narin ise bir anlığına gördüğünü Kemal anlatır. Ve Kemal çok heyecanlanıp Narin'i hemen doktora götürür. Fakat doktordan aldıkları cevap, doktor maalesef hiçbir değişiklik olmadığını söyler. Ve Kemal ve Narin tekrar bir hayal kırıklığı yaşar. Bakalım ileriki bölümlerde Narin'in gözleri görebilecek mi? Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.